Arkadaşlar merhaba. Bugün mikroplarımız nasıl ölür diye deney yapmaya hazırız. Bu mikroplu su mu sabun?
Hmm, ellerimizi yıkamadığımızda normal e, parmağını sokar mısın o mikroplu suya anneciğim? Aa, hiçbir şey olmuyor.
Yok.
Peki parmağını sabuna dokundurup tekrar o mikroplu suya sok anneciğim.
Oha!
Tekrar dene. Huu. Şu mikropların çok olduğu yere dene anneciğim. Şu tarafta daha çok.
Wow!
Evet. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Mikroplardan uzak durmak için ellerimizi,
Yıkıyoruz.
evet.
Şuna batırsak
Onunla da yapabilirsin. Hadi bakalım. Wow.
biraz çok alayım bakalım. Şuraya yapayım bakalım.
Evet anneciğim, uzaklaşıyorlar. Gerçekten güzel bir deney oldu. Görüşmek üzere.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.